Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya, Astro kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'tayız dostlar. İki defa video çektim. İkisini de tam paylaşmak üzereydim. Birini saat 10'a, birini saat 5'e ayarlayacaktım. Ama maalesef ki ses kaydımızı almamış. Yani oyunun kaydını almış ama sesimizi almamış. Ben de sorun mikrofonda mı diye bir 5-10 dakika onunla falan uğraştım. Baktım sorun mikrofonda değil. Uygulamadan mikrofonu seçmemişiz. Daha doğrusu seçmişim ama çıkmış kendiliğinden otomatik. Dostlar, o videoda ne yaptık?
Hashtag no filter.
Bir sürü şey yaptık. Anlatılmaz yaşanır. Boss vardı. Boss'u şu şekil bayağı bir zorlu hale uzmanı falan hallettik, geçtik. Getirmiştim. Edgar oynadık. Ondan sonra şu boncuk atan neydi? Rico'yu oynadık. Ondan sonra Emz'i oynamıştık.
I'm so overpowered about this.
Benim favori karakterim Emz dostlar. Onunla bir oynayalım.
So overpowered about this.
Seviyorum o karakteri. Bayağı kupa mupa kazandık. Bakalım bayım bir oynayalım. Tekrardan bir Emz ve Edgar yaparız.
I'm only here for the trophies.
Brawl Stars'a ilk geldiğinden beri favori karakterimdi.
Buy some zombie. Buy me. Hashtag stop the hate. Hashtag boring.
Hayır.
Oh, I can finally breathe again. Take a chill pill. I won't like your next.
Hayır! Kendimi büyük riske attım. 190'la kurtardı ya. Abi favori karakterim bak, her zaman diyorum. Elim biraz ısınsın, efsane oynarız.
Ugh, did someone here unfollow me? Time for a detox.
Dostlar, siz de kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Buraya gel. Biliyorum buraya geleceğini ya.
100% certified pirate. And I oop.
Lan niye oynamadı?
Serious?
Niye atmadı geriye? Atmadı lan.
Ugh, did someone here unfollow me?
Abi atmadı, böyle bir şanssızlık yok. Geriye atmadı.
So awesome. Back on the grind.
Şu Edgar'la bir oynayalım bakalım. Favori karakterim dedik. Hatta 10 numara 5 yıldızda oynadım dostlar yani. Bir sürü de kupa kazandım. Birincilik falan aldım elimize ama maalesef biz videoya başladık.
Biz videoya başladık.
This is so lame.
Ondan sonra hemen işler bir tersine gitti. Gel.
Ew!
Gel. Gel. Sen kendini El Primo sandın herhalde he? Sıfır sıkıntı, gel. Sen de doğru ara. Ölümden mi korkar sandınız la bizi? He. Şu kimi sıkıştırıyor bir bakalım bakalım. <laughs> Oraya sıkıştın kaldın.
Leave me alone! Don't so much try hard.
Atmadı lan. Ulan. Aldıydım seni de aldıydım da ben.
Can't believe I have to do this.
Sinirlendim dostlar, olmadı. Sinirlendim, acayip sinirlendim. Baya baya gelmiştik dostlar. Şuralarda filandık herhalde. Baya ilerledik.
Super rare.
Edgar'la bir de oynayacağım abi. Ben Edgar'ı seviyorum. Önceki videolar telef oldu. Onlar olmasaydı çok güzel olacaktı ya. Harbi diyorum, çok güzel videolardı. İki tane video atacaktım normalde.
YOLO! Woo!
İki videoyu da çekmiştim ama maalesef.
Leave me alone!
Oğlum ne yaptık lan biz? Çok kötü hata yaptım. Çok kötü.
Leave me alone!
Çok kötü hata yaptım. Çok kötü hata yaptım. Dol dol. Hadi. Hadi.
Leave me alone!
Haha. Çok güzel abi. Seviyorum bu karakterin şu özelliğini. Piper, Piper uğraşma benimle, git. Leon öbür taraftaymış lan. Leon'un ekmeğine çöktük ha. Dostlar yarın da Allah'ın izniyle Red Dead Redemption 2 geliyor. Umarım kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Red Dead Redemption 2 geliyor yarın. Efsane bir video geliyor.
Şuna bir koy da şunu bir öldüreyim hemen. Tamam.
Don't touch the star.
<laughs>
I low-key regret.
Hiç uğraşmadım. Hiç uğraşmadım. Sağ olun. Sağ olun dostlar.
Super rare.
Oğlum efsaneydi.
Rare.
En kolay win'i aldım herhalde tarihi boyunca. Brawl Stars'ta oynadığım tarih boyunca. En kolay win'imi aldım. Evet dostlar, bugünlük videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sevgi saygıyla Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.